Bütün gün iş yerinde hep seni düşündüm Dudu. Ee, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Akşam olsun da seninle buluşayım diye zor sabrettim.
Ben de seni beklerken vakit geçsin diye kadın dergilerini karıştırıp <laughs> aşk testleri çözmeye çalıştım.
O aşk testlerinden geçebildin mi bari?
Orasını bilemiyorum. Bazı sorulara senin namına cevap veremedim.
Ya ne gibi?
Aman şöyle bir soru vardı. Sevgiliniz sizi sevdiğini bütün dünyaya haykıracak kadar cesur mu diye. Abuk subuk bir soru işte.
Hakikaten de abuk subukmuş.
Hadi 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 Tuncay'a ver. Tuncay'a ver. Tuncay'a ver. Aferin. Hadi hadi hadi. Ah, aldı aldı topu aldı. Topu aldı. Hadi koş oğlum. Koş koş koş. Çalım attı. Hadi vur vur vur. Vur. Türkiye, Türkiye, Türkiye. Ya işte bu, işte bu doksanıncı dakikada. Canım ya.
Baba, maç bitti mi?
Bitti bitti. Son dakikada bir gol attık. Türkiye bir sıfır yendi.
O zaman televizyon seyretme sırası bizde.
Olmaz. Reklamlardan sonra gol pozisyonlarını verecek.
Tabii sakın kanal falan değiştirmeyin ha. Yürü.
Niye maç günleri hep evde erkeklerin sözü geçiyor?
Çekil Çilek.
Çekilin.
Ceren çekil.
Ne yapıyorsun Betüş?
Fotoğraf albümlerimizi düzenliyorum. Çok karışmış.
Bunlar kim?
Bak bu deden.
Taci dedem mi? Eskiden daha yakışıklıymış. Hı? Yani insanlar önce iskelet olurlar ya, ondan öyle dedim. Bu adam kim? Amma da güçlüymüş.
Kızlar, siz ne yapıyorsunuz bakayım burada? Ha?
Fotoğraflara bakıyoruz canım.
Vay canına, adama bak. Kim bu Betüş?
Dayım.
Aa, tabii ya. Bulut amca. Çocuklar, bu adam var ya, bu adam anneannenizin ağabeyi, biliyor musunuz?
Biz niye hiç görmedik?
Aa, çünkü Bulut dayın çok uzaklarda yaşıyor Çilekçim. Ta yurt dışında.
Aa sahi ya. Ha, hani son görüştüğümüzde iki bin üçün Eylül'ünde size geleceğim demişti.
Evet.
E tamam, Eylül'deyiz.
Aa tabii ya.
Yani Bulut dayı bugünlerde bize mi gelecek?
Oley! Herkül dayıyla tanışmak için sabırsızlanıyorum.
Çocuklar bir dakika acele etmeyin. Yani, yani bir aksilik çıkmış olabilir. Eğer gelseydi bizi arardı değil mi?
Hiç sanmam. Ben Bulut dayımı çok iyi tanırım. Aksine o hiç haber vermeden gelir. Her defasında annemin yüreğini ağzına getirecek bir sürpriz yapar.
Dudu, Dudu.
Ne var Taci?
Fena halde yağmur başladı. Pencereleri kapa da içeriye su girmesin.
Aa, ne yağmuru? Ay, hava güllük güneşlikti. Havada bulut bile yoktu. Üstelik de yapış yapış sıcaktı.
Sen gene de git dışarıya bir bak. Her yeri sular seller götürüyordur, eminim.
Olmayacak şey ama.
Olmayacak şey diyorsun ama oldu galiba.
Ne, ne oluyor da?
Ay nereden bileyim Tarık? Fırtına çıktı herhalde.
Yaz günü nereden çıktı bu fırtına ya?
Uzmanı değilim, bilmiyorum. Hadi yat uyu.
Yat, yat uyu peki. Yat!
Ay, fırtına sen dur, Tarık sen uyu.
Neden odanda yatmıyorsun?
Ah, iyi, burada çok rahatım.
Sen şuna gök gürültüsünden korkuyorum desene. Aman tamam tamam kızma. Hadi iyi geceler.
Ne iyi gecesi? Saat sabahın beşi. Ah!
Hale bak, hem yağmur hem fırtına. Hayırlar olsun.
Aa! Yağmursan yağmurluğunu, rüzgarsan rüzgarlığını bil.
Dudu neler oluyor? Söylesene.
Bilmiyorum. Anladım. Abi. Abi.
Ne sayıklıyorsun Dudu?
Abi. Abi. Anladım senin olduğunu. Çık ortaya.
<laughs> Gene yüreğini ağzına getirdim değil mi Dudu?
Ha ha! Vay ihtiyar yaramaz Bulut, hoş geldin.
Pek hoş geldim sayılmaz ama. <laughs> Yahu insan bir arar bir sorar. Bunca zamandır özlemediniz mi beni? Görüşmeyeli tam iki sene oldu, iki.
Ah Bulut ah, ben istesem bile nasıl arayabilirim seni?
Ha, iki sene olmuş mu? Farkına bile varmadım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek Artık bizim evde peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.